Azerbaycan'a kardeşlerimize, Türkiye'den hamınıza selamlar. Şimdi Kütahya ilinin Simav ilçesindeyiz. Kameramanımız Mümin Yavuz ile görsellerimizi, tarihi yerlerimizi gezeceğiz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bizi izlemeye devam edin.
Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Sırmalar sarsam koluna, inciler düşsem yoluna. Sırmalar sarsam koluna, inciler düşsem yoluna. Fırtınalar dursun yana, yol ver Türk'ün bayrağına. Fırtınalar dursun yana, selam Türk'ün bayrağına.
Kütahya ilinin Simav ilçesindeyiz. Ee, gezerken e, tarihi çınarımızla karşılaştık. Şimdi e, buradaki camiler hakkında bir takım bilgiler alacağız.
Nasuh Ağa Camisi.
Şimdi ben sizin isminizi öğrenebilir miyim?
Hüseyin Tabak.
Ee, Hüseyin amcacığım, e, bu camiler hakkında biraz bilgi alabilir miyiz? Yani kaç senelik, buranın nüfusu ne kadardır?
Simav'ın e, daha eski nüfusu üç bindi. Şu anda e, yirmi beş yirmi altı bin civarında. E, Simav Derebeylik döneminde Nasuh Ağa isminde e, bir kişi e, buranın derebey, buranın vergilerini toplarmış. E, De, devlete toplanan vergiler devlete verilirmiş.
Anladım. Kaç tane camimiz var böyle tarihi?
E, aşağı yukarı yirmi yedi yirmi sekiz tane camimiz var Simav'da.
Aynen. Bayağı bir şimdi burada kaplıcalarımız da var. Ee,
Tabii tabii kaplıcalarımız çok eski, çok eskilere dayanıyor.
kaç yıllık?
E, aşağı yukarı en az yüz yıl, yıllık.
yüz elli yıl.
Bir asırlık yani.
Evet. Yani bayağı gerçekten hani biz de gezdik e, o kaplıcaları falan. Gerçekten hani misafirperverliğiniz, işte e, hizmetiniz gerçekten olağanüstü yani.
Tabii, tabii. Tabii.
Biz de hayran kaldık. E, bu mesela şu cami hakkında e, bir takım bilgiler rastladık biz. Hani e, burada işte birazcık daha büyükmüş, küçülmüş falan.
Evet.
Yani
Nasuh Ağa zamanında bin yedi yüz altmış sekiz senesinde yapılmış. Nasuh Ağa buranın derebeyiymiş.
başka ne gibi özellikler var? Çarşısı bayağı bir gelişkin yani.
Simav göveciyle, Simav helvasıyla meşhurdur Simav.
Güveci ve helvasıyla.
Göveci ve helvasıyla.
Hmm. Tatmak inşallah nasip olur.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Zaten daha ge- gezeceğiz.
Gitmeyin, ben size bugün açıksa, bugün pazar tatil ya.
Evet.
E, e, açıksa ben size güveç yedirebilirim ve e, güvecin arkasından helva da yedirebilirim.
Vallahi tarihi çınarımız bizi gerçekten güzel ağırlıyor.
E, vallahi, vallahi.
<laughs> Bunun için çok teşekkür ederiz.
Şimdi bakın şurada hemen yakındadır güveççi. Ona bakarız. Bugün açıksa size orada güveç yedirebilirim.
Siz kaç yaşındasınız?
Ben seksen üç yaşındayım.
Maşallah. Bayağı bir eskilerden görmüşsünüz, geçirmişsiniz yani.
Gösteriyor mu? Gösteriyor mu?
Göstermiyorsunuz.
Değil mi?
<laughs> Göstermiyorsunuz. Bizi izlemeye devam edin. Ümit T V izleyicileri, şimdi Kütahya Simav ilçesinin Yörük ofisindeyiz. Ee, yanımızda Yörük, e, Yörük Derneği Başkanı
Hasan Basri Çetin.
Hasan Basri Bey var. Şimdi ona bir takım şeyler soracağım. Gördüğünüz gibi beni böyle yörük gibi giydirdiler. <laughs> Şimdi bunların anlamlarını ben tek tek alabilir miyim? Ümit T V izleyicileri. Şimdi Kütahya Simav ilçesinin Yörük Derneği Başkanı ile beraberiz. Gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi e, Yörük e, ofisindeyiz. Beni de bu şekilde giydirdiler. E, size şimdi önceden bir tanıtım e, alalım, isminizi öğrenelim.
İsmim Hasan Basri Çetin. Simav Yörükler Derneği Başkanıyım. Bu derneğimiz beş yıllık bir dernek. İkinci defa seçildim. Derneğimizin kuruluş amacı sadece kültürümüzü tanıtmak ve derneğimizle ilgili çocuklarımıza burs ver, burs temin etmek, sadece kültürle ilgili bir de eğitimle ilgili çalışmalarımız mevcut.
Çok hayırlı bir şey e, yapıyorsunuz bu arada. E, Bir de şöyle bir şey diyeceğim. Bunların ne, nasıl, ne anlama geldiğini, isimleri tek tek bir alabilir miyiz?
Tabii. Üzerinizde gördüğünüz biz üç etek tabir ederiz. Üç etektir bu. Nakışlıdır. İleride biraz sonra size daha göstereceğim. Önünüzdeki önlüktür. Bunun arkanızdaki arkalıktır. Evet, arkalıktır. İçinde bunun bir şifonumuz vardır. Şifonumuz yok. Şey olarak bu da şalvarımızdır.
Şu, şu şalvarım çok, gerçekten çok hoşuma gitti.
Evet.
<laughs> Spor ayakkabılarla olmadı ama.
İnşallah size şey edersin.
<laughs> Aynen.
Başınızdaki fes veyahut da başlık olarak geçiyor. Bir de bunun tepeliği vardır üst kısmına konan.
Bunlar kaç yıllık e, şeyden geliyor? Yani kaç yıl
yüz yüz elli yıllık en azından.
bir şey.
Evet. Öbür tarafta şimdi size göstereceğim. Kayınvalidemin gelinliğini göstereceğim ben size. En azından seksen doksan yıllık ve onda annesi yaptırmış çocukken. Nereden baksanız yüz yıllık bir şey.
Bir, birazcık ofisimizde de gezelim. Mesela ben şurada şey görüyorum. E, bunun ne anlama geldiğini, yani ne kimler giyiyor mesela?
Bu bizim dedelerimizin, dedelerimizin giydiği bir kıyafet bu. bin iki yüz yıllarda hiç kıyafetim olmadığı bir zamanda ben onu esinlenerek yaptım. Evet. Bunlar kutlu dediğimiz bu kumaş o bizim. Antep yöresine dokunur ama Simav'ımızın en büyük şeyleri. Yörüklerin olmazsa olmazlarından bir tanesi. Evet. <laughs> Evet. Şu,
Hani çok güzel oğlum <laughs> bu arada.
şu gördüğünüz kıyafet nişanlıklarda giyilen üç etektir ve tamamen el işçiliğidir.
Yani ilk defa
Evet. yetmiş seksen yıllık bir kumaşımızdır ve eline bakarsanız tamamen elle işlemedir bu.
Şimdi bu kaşıkları ben size soracağım.
Kaşıkları oynamak için <laughs> kullanıyoruz.
E, bu, bu kaşıklar gerçekten hani
Yörükler şeylerde askere giderken, ondan sonra göç yaparken konakladığımız yerlerde biz mutlaka oynarız.
gerçekten hani nedir isimleri?
<laughs> Tabii efendim. Üzerinize giydiğiniz. İsterseniz başından başlayalım. Buna yazma deriz biz. Bunun altındaki festir. Bunun üzerine tekrar bir de başlık diye bir şeyimiz vardır. Başlık koruz. Ayrıca şey olur. Buna üç etek deriz biz. Üç etek kertikli de deriz biz bunu. Kertiklinin anlamı yanından aldığı şeyler kertiklerdendir. Evet. O kertikli olduğu için kertik aslında üç etek olarak geçer. Önümüzdekine önlük deriz.
Şurada bir de kaşıkları var.
Evet, kaşıklarımızı oyun oynanarak kullanırız.
Çok güzel. Nasıl satılıyor bunlar?
Arkaya biz arkaya biz arkalık deriz. Arkanızda bir şey var.
Gerçekten hani <laughs> çok güzel o. Yani ben de bununla oynamak isterim yani şu an.
İnşallah bir gün oynatırız.
Şu arkamdakiler falan nedir?
Arkalık şey olarak bunların ayrıca bir anlamı var.
Evet.
Mesela bunlar dağlarda kadınların bellerini sıcak tutması için, oturup kalkarken rahat şey etmeler için kullanılır. Bu içinizdeki şalvardır. Bir de bunun içerisinde şifon diye bir şeyimiz vardı. Onu şimdi biz kullanmıyoruz artık. Zaten rahat olmuyor yaylalarda, şeyler, dağlarda. Sadece bu şekilde giyinir bizim yörük karılarımız.
Peki şimdi şöyle bir şey sorayım. Bu yörüklerin göç etmesidir. İşte yani neden göç ederler? Neden yörük ismini almıştır?
Yörük esas yürüyen anlamındadır. Yürüyen Türk.
Göç anlamı da biz hayvanlarımızı otlatmak için göç ederiz. Bol yaylalarda, bol otlak yerlerde, bol sulak yerlerde. Zaten yörük yayla ve sulak yeri çok sever.
Yani genellikle hayvancılık yaptığı için mi?
Hayvancılık yaptığımız için bu göçlerimiz vardır.
Şimdi ben bu duvarda asılı olan şeyleri de soracağım. Mesela öncelikle şu ne anlama geliyor?
Tabii buyurun. Çirman annemizin veyahut da eşlerimizin yün eğirmek için kullandıkları şeydir bu.
Evet, şunlar mesela.
Bu bizim şeylerimiz, giydiğimiz, aba dediğimiz kumaşlardan, çuvallardan yaptığımız giysiler, erkeklerimizin giydiği kıyafetlerdir bunlar.
Yani bunlar, bunlar sıcak tutsun diye mi?
Sıcak tutsun diye. Bir de kepeneklerimiz vardır. Sadece keçeden yapılıyor. Onlardır. O kutlu dediğimiz bir kumaş Antep dokumasıdır ama Simav'ımıza özgü bağlanmıştır. Kıyafetlerimizin yüzde doksanı yörük kıyafetlerinde mutlaka kullanılır.
Benim üzerimde olduğu gibi gerçekten çok güzel, kertikli.
Evet. Olmazsa olmazlarımız.
<laughs> Gerçekten çok güzel bir şey.
Buna nişanlık deriz biz. Bu nişanla giyilen çocuklarımızın, eşlerimizin şeyler giydikleri tamamen el işçiliğidir. Kertiklinin bak farkında sizinkinden çok değişik bir kumaştır.
Hepsi el işi herhalde değil mi?
El işçiliği çünkü yok bayan orada kış günü bunlar da işleniyor. Başka bir şey yapacağı bir şey yok. Bu arkalık veya önlük kuşak olarak kuşandığımız şeylerdir. Tamamen bir şey. Bir bayan hediye etmişti bunu.
Kaç yıllık bu?
seksen veyahut da yüz yıllık tarihini bilemedik biz bunu. Sekiz köşe olmazsa olmaz şapkalarımızdan bir tanesidir.
Bakalım.
<laughs> Evet.
<laughs> Gerçekten öyle. Çok güzel görünüyor.
Evet.
Benim dedem de kullanıyordu ama yani bu daha farklı.
Tabii. O benim babam dediği şapka bu.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Gerçekten çok güzel. <laughs> Şimdi gazlanmaları olsun, şey olsun.
Gazlanmamız.
Şu bayrak.
O da bizim Kınık boyumuzda Halime Sultan'ın, Selçuklu'nun son dönemindeki Halime Sultan'ın burada bir kolu var, mahallesi var, onun bayrağı.
Evet, gerçekten.
Diriliş Ertuğrul'daki Halime Sultan'ın şeyinin, evet, burada Kınık mahallemiz var, onun bayrağı.
Anladım, anladım. Peki bu e, ne diyor?
Bu yayık bizde. Biz bunda ayran yaparız.
Yayı değil mi?
Ayranın içerisindeki yağlarımızı alırız. Dövmek şekilde yaparız bu şekilde.
Bir de bunun böyle ayrıyetten şey oluyor, değişiyor.
E, tabii bir de bunun değişiyor oluyor.
Ama ya
O da öbür odamızda var. Bir de bunun derisi var. Derisine daha çabuk ayran düşer. Biz en çok deriyi kullanıyoruz. Bunu göstermelik olarak şey ediyoruz.
bir şeye gelelim.
<clears throat> Beşik benim benim için çok büyük anlamı olan bir beşiktir. Eşimin beşiğidir bu. altmış beş yıllık bir beşiktir. Eşim altmış yaşında. <laughs> Tabii. O doğmadan önce dedesi yapmış bunu. Tamamen el işçiliğidir. Hiçbir yerine çivi yoktur, ek yoktur. Tamamen el işçiliğidir.
Gerçekten hani eskiden de çok e, zorluklarla çekilmiş bir şey.
Evet. Bak o sizin dediğiniz şey, ağzını kapatıp bu şekilde ayran yaparız. Biz bunu sallamak şuraya. Buraya sümek tıkarız. Bu ayranın bu evet.
Yemek dediğiniz nasıl bir şey? Yani ne işe yarıyor?
Orada ayranın olup olmadığına, yağın olup olmadığına bakarız biz.
Çok değişik bir şeydi.
Ne kadar zahmetli, ne kadar hani atalarımız gerçekten.
Evet. Yok, biz zevk alan bir şey. Biz bir de şu var, yörükler her şeyi derinin içerisinde saklarız. Yağımızı derinin içinde saklarız. Yiyeceğimiz derinin içerisinde saklarız.
Peki derinin içerinizde, yani içerisinde saklamanızın sebebi ne?
Serin tutar ve bir de deri hiçbir şeyi bozmaz. Hani şimdi buzdolap derin dondurucuların bir değişik şekli.
Eskiden hep düşünürdüm mesela e, buzdolapları olmadan nasıl hani günü günübirlik mi yapıyorsunuz
Evet. İşte derinin içerisinde. Hayır, deri yıllarca durabilir. Derinin içinde buğdayı saklayın yıllarca durdu.
Şey, bir de böyle toprağın altına gömüyorlar diyorlar. O sizde var mıydı öyle?
Hayır hayır, o bizde yoktur. Toprağın üstünde durur, deri bozmaz. Deri hava aldığı için hiçbir mal şeyi yok.
Ne derisi kullanıyorsunuz?
Keçi derisi genelde, koyun derisi. En çok keçi derisini kullanırız.
Daha
Zaten yörüklere keçicilik sonradan girmedir.
öyle mi?
Erzurum göçünden sonra.
Hmm, ne kadar bak burada ben- şey ben bir tane kılıç görüyorum.
Bunu bir kılıcımız, bana bir hocam hediye etti bunu.
Çok güzel. Öyle mi?
Evet. Aynı zamanda bizim bir küçük kılıç kalkanı ekibimiz var. Çocuklarımızın. Onlarla eğitimde kullanıyoruz. Bunu bizim iyi anlamı değil bu.
Bu iyi, iyi anlamı nedir?
Kayı anlamı bu. Kayı bayrağımızın ilk Türk bayrağıdır kayı bizim. Onun anlamıdır. Öbür tarafta bayrağımız.
Bu Ertuğrul Gazi'nin de gördüğümüz şey, onlar da Yörük değil mi?
Tabii o ilk, ilk tabii yörük. Onlar bizim kayı bayrağımızın anlamıdır.
Onlar Yörük ataları diyelim, değil mi?
Atalarımız tabii, ceddimiz onlar bizim. Bugün mesela Söğüt'teki anma törenlerinde bizim ceddimizin anma günü bugün.
Gerçekten çok güzel.
Evet.
Ay, hatta ödülünüz falan mı var size?
E, tabii futbol, gelirken helva yemiştik orada, futbol turnuvasına katıldık, orada bir kupa aldık, madalyalarımız var.
Ha. Ha öyle mi? <laughs>
O yeni çıkan üç eteklerimizden bir hani böyle değişik olsun diye yaptım ben onu. Aynı zamanda bu kıyafetler ben kendim dikiyorum.
Evet öyle mi?
Evet.
Ha, gerçekten hani çok başarılı.
Bunları şey edeyim. Evet. Estağfurullah.
<laughs> Ama özel
Simav, evet, bizim derneğimizin simgesi ve amblemi. O şey.
ne nedir bu?
Simav Ertuğrul yağlık diye geçer bizde.
Yani erkekler mi kullanıyor?
Erkekler takar, bayanlarımız da kullanır. Biz de hepimiz kullanır. Bizde
Bunları böyle üstünüze mi atıyorsunuz?
omzuma attığım şekilde başımıza sararız yaz günlerinde. Kışın şeyde çok sıcak tutar ve çok serin tutar. Bizde kadın erkek ayrımı yoktur.
Evet.
Bizde kadın baş tacıdır.
Evet.
Bizde kadınlarımızın bir de üzerine giydiği mor cepken diye bir cepkenimiz vardır. Yarımdır. Eğer onu kadın giydiyse o kadından korkun.
Öyle mi?
Evet. O kadın artık bilge kişidir. O kadın artık o obaya sahip kişidir. Her şey ondan sorulur.
He.
Anın ne diyeyim size?
Yani bu mesela şey diyelim bir evin mesela üç, üçüncü kuşağı olur. Şey birinci kuşağı olur, ikinci kuşağı olur, üçüncü kuşağı olur. Bu birinci kuşağın temsiliyetini mi taşıyor?
O cepkeni giyen kadın birinci kuşak anlamına geliyor.
Yani her şey her şey ondan soruluyor.
Yaş hiç önemli değil. Her şey o. Bilge kişidir. Onu giydikten sonra o kadından en şeyi odur zaten.
Şey peki böyle e, beraber mi yaşıyor, yaşıyorlardı?
Beraber yaşarız. Bizde hiç ayrım olmaz. Çoluk çocuk hepimiz bir tek kişinin sözü geçsin diye bizde o geçer.
O yüzden zaten tek kişinin sözü geçsin diye.
Kadın bizim baş tacımızdır. Biz hiçbir şey sormadan, kadına sormadan hiçbir şey yapmayız.
Şimdi Simav Belediyesi'ndeyiz. Ee, öncelikle sizi bir tanıyalım.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Adım Adil Biçer. E, avukatım. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Simav'da dünyaya geldim. Belediye başkanlığı döneminden önce on yıl, son on yıldır belediye meclis üyeliği görevlerim de bulunmaktaydı. otuz bir Mart iki bin on dokuzda yapılan mahalli idareler seçimlerinde Simav'ın kırkıncı belediye başkanı olarak seçildim. O günden beri görevime devam ediyorum.
Peki belediye hakkında bir takım bilgiler alabilir miyiz?
Tabii ki belediyemiz bin sekiz yüz altmış yedi tarihinde kurulmuş köklü bir belediyedir. Aynı zamanda Simav ilçemiz e, tarihi ve kültürel yönden önemli bir geçmişe sahip e, köklü bir şehirdir. Kütahya'nın ikinci büyük ilçesidir. Merkez nüfusumuz yirmi altı bin üç yüzdür. Köyleriyle beraber Simav'ın nüfusu altmış altı bin civarındadır. E, rakımı sekiz yüz civarında olup e, Gölcük Yaylamız bin dört yüz e, küsur rakımlı bir Gölcük Yaylamız da bulunmaktadır. E, aynı zamanda Gölcük Yaylamızın e, eteklerinde diye tabir edebileceğimiz e, yine çok e, eski yıllara dayanan e, Katip Çelebi'nin seyahatnamesinde yer verdiği Eynal Kaplıcalarımız bulunmaktadır. Eynal Kaplıcaları da e, yine tarihi bir geçmişe sahiptir. E, kapasite itibariyle yüz seksen sekiz apart bulunmaktadır Eynal Kaplıcalarında. E, sekiz yüz civarında konuğu ağırlamak için uygun bir e, turizm merkezidir. E, burada jeotermal e, üretimi yapan on bir tane kuyumuz bulunmaktadır. Sıcaklıklar yer yer yüz altmış dereceye kadar ulaşmaktadır. Tabii ki turizmin Eynal Kaplıcalarındaki termal turizmin yanı sıra şehrimizde bir de e, seracılık faaliyeti bir süredir devam etmektedir. E, üç yüz bin metrekare alanda bir seracılık halen e, Simav'da devam etmektedir.
Yani en iyi, e, en önemli projeniz nedir? Bu seracılık mı? Bundan bize biraz bahseder misiniz?
E, Simav'da jeotermal enerjiye dayalı bir üretim var. Şehrimizin e, yüzde doksan doksan beşlik kısmı jeotermal enerjiyle ısınıyor zaten. on bin beş yüz konut ve takriben yirmi beş bin kişi bu hizmetten faydalanıyor. Bunun yanı sıra jeotermal enerjiye dayalı olarak Simav'da bir e, seracılık faaliyetleri yürütülüyor idi. Lakin e, son zamanda e, sizin de bahsettiğiniz üzere mega bir proje üzerinde hükümetimizle birlikte çalışıyoruz. E, bir milyon yetmiş bir bin metrekarelik bir arazi üzerine kurulacak olan devasa bir e, sera projesi gündemde. Bu sera projesinin maliyeti elli altı milyon avro. Dolayısıyla Simav'ın Cumhuriyet tarihi boyunca yakalanmış olduğu en büyük e, yatırımdır bu yatırım. E, en önemli fırsatlardan bir tanesidir. Projenin hayata geçmesiyle beraber Simav'da e, işsizlik tamamen ortadan kalkacağı gibi Simav ekonomisi açısından da e, gerek Simav'a ve gerekse bölgeye büyük bir e, değer katacak.